Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim. Bugün solo girdim arkadaşlar. Takıma gerçekten enteresan bayraklar attı ama umarım güzel bir video olur. Beğeni atar ve abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Evet, blue buff'ımız tamam hocam. Hemen bir red buff'ına gidelim de fakat oradan başlamış. Dur bakalım. Saldıralım. Gelecek misin bu tarafa? Gelecek. Niye buradan geldin? Keşke mid tarafından kaçaydın oğlum. Mid kanı verdin. Misilleme falan basıyorsun ama faydası maalesef ki olmaz. Hocam biz niye bunlarla eşleşiyoruz ya valla. Hani demek istediğim anlamışsınızdır. Anlamışsınızdır da çok daha açık söylemeye gerek yok. Şunları da alalım da öyle gidelim base'e.
空のあっち側にも う一人の私がい るのかな。
Daha sonra karşı ormanları basamadık. Kendi redimizi alalım. iki sıfır başladığımıza göre karşı takım birazcık zayıf gibi arkadaşlar.
自由な世界 に向かって 出発よ。
Sanırım biraz rahat edeceğiz gibi duruyor. Hadi inşallah bakalım. Ben pek zannetmiyordum ama. Dur dur, tekerlek burada. Tekerlek gitti ama. Hocam sizin A D C'niz nerede? Hazır dört olmuşken oynayabiliriz sanki ha.
いちいを取るために頑張って いるわけではないわ。
Arkalarda da yok. Allah Allah. T base'den mi gelecek acaba? Nana'nın pasifi var mı peki? Mid'e gelir mi? Yok, üst tarafa genge gitmiş. Ya oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Neyse ben gidiyorum. Boş ver. Karşı buff'la da uğraşmayacağım hocam. Ve Gatot'u kaybettik.
大トルトの外は危険だけど、私がみんな を守るわ。
Olsun bakalım. Olsun. Karşısı da kill alacaktır tabi. Gatot meta da arkadaşlar bu aralar ya valla. Hani belki bazılarınızın haberi yoktur da. Sağlam hero artık yani gerçekten. Bu kemer var ya, kemeri çıktığınız zaman hero bir değişik oluyor, ben de anlamadım.
この 全てがただ の 悪夢だったらいいのに。
Evet, Nana'nın pasifi muhtemelen var. Valla Blue buff'ını geçerken gördüm de almış mı almamış mı? Oğlum niye ışık yanıyordu? Dur hocam.
私たちは全人大の
Meraklı. Meraklı kardeşimiz. Öldün sanki be kardeşim. Şöyle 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 şöyle. Hadi bakayım güzel. Tamam yani Blue buff'tan vazgeçtim. Nana'yı kesmek istedim. Üstteki bu kalabalık ne? Hayırdır? He? İntikamını aldın demek ha Gatot. Geldim geldim. Tek kalma. Dur hocam. Şöyle yapalım hemen. Gerçi sen onu keserdin sanki. Bunu kesemeyeceğiz de.
トレーニン グは面白 いわよ。
İyi vurdum yalnız ha, şaka maka. Bu mide gidemeyecek. Mide Veil it rahatça sen kardeşim. Ben red buff'ına baktım. Yok. O zaman bunu alalım.
最強の イレクセにな ってみせるわ。
Ben red'ini alacağım diyecektim de. Maalesef ki red yokmuş. Evet, Nana bu tarafa geliyor. <laughs> Gel gel koçum gel. Ben senin o canını azalttım. Niye acaba şey yaptın ki? Base atmadın. Evet. Şöyle dalalım. Bir Allah. Düz vuruş atacaktım lan. Düz vuruşta halat tuşu çok yakın ya. Neyse ki kesti. Onu ben çok yaklaştırmışım arkadaşlar. Sonradan fark ettim geçen ellerde de de. Düzeltmeyi unutuyorum. Baksana. Baltayla halat tuşu dip dibe.
人類最後の希望と して諦める わけにはい かないのだ。
Neyse olsun hocam. Kill aldırmış olduk. Ben kaçtı diye üzülüyordum. Kesemedim diye değil. Şimdi ben buradan zaten kill'imi alırım ki.
食らいなさい。
Tamam. Beni alma lan. Hı? Güzel güzel geçinelim. Ne gerek?
醜 い破壊者。
Valla ben açık söyleyeyim arkadaşlar. Bundan sonra ben gerçekten de söylüyorum. Bak samimiyetimle Fanny aldığım zaman Turtle ile uğraşmayacağım. Ben buna karar verdim artık. Çok kızıyorum çünkü. Takıma toplan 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 atıyorum. Gelmiyorlar. Solo girdiğim zamanlar takım eğer ki yakın oynamazsa, Turtle'a yönelik oynamazsa asla almayacağım. Alır mıyız? Heh, güzel, tamam. Çıkalım ama artık.
準備はできた？
Çünkü enerjimiz yetmez o kadar.
テスト が始まるよ。
Gördüğünüz üzere tankta çok fazla Turtle'a yönelik oynamıyor. O yüzden ben de arkadaşlar Turtle'a gitmeme kararı alıyorum bu ellerde artık. Umurumda da değil. Pençemi de atarım, alsın rakip alabilir. Hard maçlarda zaten hani, ama onlar da genelde üç beş girmek lazım. Öyle maçlarda zaten takımlar yönelik oynuyor.
外の世 界に はきっと面 白いものがいっ
Ne yapıyor lan onlar orada? Biz miyiz? Dur hocam ben şunu keseyim rahatça. Lan yanlış bastık. Abi ben niye bugün kontrol tuşlarında sıkıntı yaşıyorum?
逃がさ
Bu sefer de ultiye basacağım diye üstündeki bu yön şeyine bastım. Kahraman özelliklerine. Sıkıntı yaşıyorum kardeşim, sıkıntı. Blue buff çıkıyor. Oo, tanka bak. Lan benim sesimi duydun mu sen?
空 のあっち側にもう一人の私がいるの かな。
Hı? Dur hocam geleceğim. Birazcık bekleteceğim seni ama kusura bakma. Adam benim sesimi duymuş vallahi. Saldır saldır geldim. Adamsın maşallahsın. Hiç vuramasam da turtle alanına girmem bile gerçekten benim gözlerimi kamaştırıyor.
トレーニングは面白いわよ。
Buradan da Terizla'yı keser miyiz? Haberi yok bizden vatandaşın. Hiç genge de gitmediğimiz için birazcık rahat oynuyor sanki. Gelin bakalım.
食らいなさ
Tamam. Kimde kalması hiçbir şekilde önemli değil. Bende kaldı ama fark etmezdi. Hemen buraya açalım.
い。醜い破壊者め。
Kazanmanın önceliği arkadaşlar kuleden geçiyor. Net yani. Ben otuz kırk kill alsam da yeniliyorum arkadaşlar kuleye oynamazsam. üç kill alın. Kulenizi alın. Geçin. Keyfinize bakın. Boş ver. Kill mil sıkıntı yani. Hocam bunlar ne ayak ya? Kile eğlenmek için oynuyorsunuz ama oyunlar gidiyor. Gerçekten bu böyle yani. O yüzden fırsatım varsa gank attığım kuleler kesinlikle açılmalı.
ライトルトを守るのは私たちの責務よ。
Terizla'nın durumu gayet iyi bu arada. üç bin dokuz yüz kasmış lan. Nasıl kastı onu? Bekle bakalım. Nana da gelecek gibi.
外の世 界には きっと面白いものがいっぱい。
Gelemedi daha. Veil'in orada da yok. Burada.
逃がさ
Tamam. Çaldın mı acaba? Ulti attın mıydı lan Veil? Aç aç boş ver.
Benim için kimde kaldığı önemli değil ama senin için belki önemlidir ve sen şu an öldün maalesef.
最 後 の希望として諦めるわけにはい かない。
Oğlum iyi vurdum da misillemesi var işte. Blue'su yok mu? Çıkıyor. Acaba alır mıyız?
私たちは全人類の信念を背負っている。
Yin buraya dönecek de. Gel koçum, gel koçum, gel. Hoş gelmişsin yahu. <laughs> İyi kastığımız için sıkıntı yaşamıyoruz. Ama tabi bunu alamayacağız. Miami'de açtı. Gerçekten iğrenç bir hal. Dalmayacağım tabii ki Mia'ya. Blue buff'ımı almam lazım. Pusma la, pusma pusma. Pusma oğlum, pusma lan. Erkeksen pusma oğlum. Oğlum orada şimdi adam sana ne diye koymuş acaba? Sorabilir miyim? Ne yapıyorsun lan nana? Çimler pusmak için değil, strateji yapmak için var ama sen bilirsin.
でも、こっそり飛ぶだけなら。食らいなさい。
Hadi. Al. Ha şükür. Sanki bizim Will dayağı yiyor gibi orada. Dur bakayım hocam. Bir sola kayacağım. Atladı. Bizimki şöyle yaptık. Hadi artık kaç. Güzel, tamam. Ölme ama, ölme ölme ölme.
ライトルトの外 は危険 だ けど、私がみ んなを守るわ。
Ölürsen de yapacak bir şey yok be. Hatalı değilsin yani orada. Ölmedin mi lan? Ölmedin. Çünkü Miyagi falan kovalıyor adamı. Gidiyor oradan. Tamam. Hasarım güzel. Ama bu Miya mesela full iteme yakın olsa bayağı bir can çalar ve ölmeyebilirdi orada. Bir sıkıntı yaşayabiliriz yani. Blues'unu görüyorum da vallahi hiç gelesim yok be. Siz alırsanız iyi olur.
いつか自由にライトルトを 出 られる日が来る。
Ben red buff alacağım. Ha eğer red'i kadar almazlarsa giderim de. Aldılar. Will gitti. Bekleyin, yanaşıyorum yavaştan.
この全てがただの悪夢だ ったの。
Pençe atası mı geliyor şu an iyisi de saldı mı lan? Aa, yakmasına öldü. Hocam sakin ol. Sakin ol hocam. Şöyle. Sakinliğini koru. Bir tane daha vurdum. Dengem bozuldu. Niye bilmiyorum. Şuradan çıkalım hocam temizce. Will düştü. E ne yapıyorsunuz lan takım? Yok, bunlar da düşecek. Allah Allah. Bir anda iyi gidiyorduk. Her şey iyi gidiyordu ama.
逃がさない。
Şey, ne yapıyorsun lan sen? Lan sen ne yapıyorsun? Hocam ben bunlarla eşleşmek istemiyorum ya. Bize iyisi de gelse kötüsü de gelse istemiyorum.
い ちい を取るために頑張っているわけではないわ。
Şimdi bana bilmiyorum. Savunucular illa ki olacaktır ama.
Yoruma sabitlediğim linkten oyundaki tam elmasların yarı fiyatına tüm elmasları alabilirsiniz arkadaşlar.
最強の威力者になってみせるわ。
Sabitlediğim link site, elmas sitesi. İsteyen bakabilir yani. Boş boşuna fazla para vermek isteyen de devam. Kes bunu. Güzel, tamam. Artık hasarım bayağı iyi zaten. Zırt delmedir, varttır, carttır, Atlantis'tir. Yani videolarım Blue Buff'ını, Wart'ını, Zurt'unu kırpmayı düşünüyorum artık gerçekten Raid'inin, Med'ini.
人類最後の 希望として諦めるわけには いかないのだ。
Çünkü oralar yüzde yetmişi sardırıyor arkadaşlar.
逃がさないわ。
Yani dur bir dakika hocam. Bir dakika, ben konudan çok önemli bir şekilde bahsedeceğim. Dur, odaklanamadım iki şeye aynı anda. Kardeşim siz niye yani mesela oyunun stratejini niye takip etmiyorsunuz ki?
最強 の威力者になって みせる。
Ben Blue Buff alırken adamlar yani stratejisine bakın, küçük haritaya bakın, kim nereye gidiyor, kim ne yapıyor, bunları takip etmeden sardırmanız maçtan ne anlayabilirsiniz ki? Ben gerçekten bunu anlamıyorum.
学校の中は
Oraları sardırdığınızı görüyorum. Ondan sonra şeyi de kırpıyorum mesela.
こっそり飛ぶだけなら。
Kuleyi vuruyorum, bitiriyorum ya maçı. Orayı da sardırıyorsunuz. Hemen sona getiriyorsunuz. Ben de oraları kırpıyorum.
食らいなさい。
Hocam burada adam yok muydu lan?
ラ イト ルトを守るのは私たちの責務よ。
Kaçıyor zannettim. Neyse işte bir şeyden bahsederken odaklanamıyorum oyuna. Konuşarak oynamak gerçekten zor. Çıkalım da şu kendimizi bir yenileyelim. Takımı kaybediyoruz. Yavaştan artık susalım. Bir şeyden bahsetmeyeceğim.
醜く破壊者め。
Şu oyunu kazanmam lazım. Lan şişkolar. Bunlar zor ölen herolar. Ultisini aldık. Şişman. Şişman atlamıyorlar ya. Lord'a mı dönecekler? Zannetmiyorum. Lord'a dönmezler de. Bizimkiler zaten görüş veriyor. Gözüm küçük haritada. Bir tane ulti atacağım. Umarım gereken kişiye gelir.
逃が さないわ。
Ve Nana'nın pasifini aldık.
ト レーニングは 面 白いわよ。
Onu pasifini aldığımız iyi oldu. Çok özgüvenli dolanıyor. Bundan sonra da öyle dolanamaz o teki yedikten sonra. Minotaur'u kaybettik ama olmaz ki. Heh tamam. Vallahi Allah'tan şu iki cesedi aldım değildi. En azından Lord'a dalamazlar. Lolsün, lolsün. Lord'a biz alalım o zaman. Dalalım bakalım hadi.
ライトルトの外は危険だけど、私がみん なを守るわ。
Veil zaten T ileride. Geliyor yalnız teker. Deneyecek, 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 deneyecek. Tamam lan. Yuvarlak yuvarlak dolanma lan. Kes hadi be. Bizde kalmadı. İtemlerimden yedi deniz satıp umutsuzluk çıkacağım.
この 全てが ただの悪夢だった らいいのに。
Sonra da ayakkabıyı çıkıp e, satıp Lord yokken ölümsüzlük alırım. Lordumuz alttan gidiyor. Dur bakalım. Dur bakalım, dur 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 dur. Yani Yin çok açıktasın.
空のに 逃がさないわ。
Neden ben gerçekten bilmiyorum. Hı?
Bir de dikkat edin, satmayın da bari şu kulelerini açalım da minyonlarımızı büyütelim ya.
準備はできた？テストが始まるよ。
Deneyeceğim. Muhtemelen açar mı gibi durur. Hepsi Lord'a odaklandı. Aynı anda itmenin önemi bu. Geliyor buraya. Hadi açın minyon. Açtık. Bir tane ulti alacağım. Güzel. Kuleye fokuslanabilir misiniz acaba? Ben de arkadan arkadan vursam şöyle.
外の世界には
O da öldü ki pençeme attım aslında az önce. Yuh ne vurdunuz? <laughs> Güzel oldu da kısa oldu arkadaşlar. Uzun atmaya çalışacağım ama bugün değil. Evet, görüşürüz kardeşlerim. Allah'a emanetsiniz. Takımda hayret birazcık oynadı ortalamada olsa A D C'siz iş yaptı. İyi, elinize sağlık. Görüşürüz. Beğeni lütfen unutmayın. Bay bay.